Selam, ben Ece. Kanalıma hoş geldiniz. Şu anda sizinle yan taraftaki inşaat eşliğinde bir video çekmeye çalışacağım. Bu videoda duyacağınız herhangi bir matkap ya da vurma sesinin gerçek kişi ya da kuruluşlarla herhangi bir ilgisi yok. Şu anda, şu anda sakinim. Şu anda çok sakinim. Bu videoyu çünkü dördüncüye çekmiyorum ben. Yapıp makyajı tekrar beşinciye silmiyorum. O yüzden hani hiç, hiç sıkıntı değil. Tekrar da yapabilirim. Sakin olacağım. Şşt, şşt, sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Şşt, şşt, sakin ol. Evet, bugünkü makyajımın konusu beş dakikada işe gitmeye hazır olan insan makyaj tiplemesi ve inşaat. Sesli çekebildiğim kadar sesli çekeceğim. Hızlandıracağım. Öncelikle saç bandımı takarak başlamak istiyorum. Ondan sonra yüzümü nemlendirmeye hazır hale getireceğim. Yüzümü nemlendirmeye hazır hale getirmek için hemen şöyle sabah uyanır uyanmaz bir temizliyorum. Çünkü evde bir kediyle yaşıyorum ve kedi kılı sabah uyandığımda yüzümün her yerinde oluyor. Kediyle yaşayanlar bilir. Nemlendiricimi sürüyorum. Clean uh, Dramatically Different Moisturizing Gel dediği yağlı ciltler için olan, görüldüğü üzere yağlı bir cildim var. Sivilceye yatkın ve yağlı. Baz olarak Nivea Men'in After Shave Balsam'ını. Bunu Nikkie Tutorials'tan görmüştüm. İçerisinde gliserin olduğu için ve makyaj bazlarının içerisinde de gliserin olduğu için çok güzel bir şekilde makyajı sabit tutuyor. Kurumasını bekliyorum. Daha sonrasında hemen fondötene geçiyorum. Rimel'ın Wake Me Up fondötenini kullanıyorum. Ee, benimki iki yüz Soft Beige. Ee, kendi ten rengime göre biraz birazcık koyu. Hemen sonrasında kapatıcıya geçiyorum. geçiyorum. L'Oreal'in Le Corrector Perfect Match serisinden benim rengimi asla sıfır iki vanilya rengini kullanıyorum. Hemen şöyle göz altlarımı ve yanaklarıma doğru inen burun kenarlarımı sürüyorum. Çünkü benim oralarım çok kırmızı. Heidi gibi dolaşmayı çok sevmiyorum. Hemen şuradaki sivilcelerime de çok azıcık sürüyorum. Eternal silence. Sessizlik. Bu tarafa biraz daha süreceğim.
Bunu sürdükten sonra hemen şununla birazcık dağıt, dağıtıyorum fondöten fırçamla. Daha sonrasında kontür yapmak için ben Flormar'ın e, Eyebrow Shadow'larından Light Brown rengini kullanıyorum. Bu renk içinde hiçbir şekilde kızıllık bulundurmuyor. Ve beyaz tenliler için ideal, ideal, ideal ötesi bir brown e, kontür rengi. Yapıyorum çünkü benim yüzüm oval ve kilom da hani kırk kilo falan olmadığım için yüzüm biraz daha keskin hatlarım varmış gibi göstermek istiyorum. Kontürümü yaptıktan sonra aynı farı, yani kaş farını, artık kaş ıvırını zıvırını kaşım için kullanacağımı sanıyorsanız çok yanılıyorsunuz. Kendisini hemen bir karıştırma fırçasına alıyorum. Benimki e, Zoeva'nın iki yüz yirmi bir Luxe Soft Crease diye geçen fırçası. Hemen bunu alıp bütün göz kapağıma ve katlanma yerine sürüyorum. Çok azıcık altlara da sürüyorum. Sıra kaşlarımda. Babamdan yadigar dağınık kaşlarımı şu anda ben e, Rimmel'ın Brown This Way adlı kaş rimeli, kaş doldurmaçı, doldurgaçıyla dolduruyorum. Bu ürünü çok seviyorum ama tek sıkıntısı inanılmaz fazla ürün alıyor fırçaya. Hani böyle tam istediğiniz şekli veremiyorsunuz ama rengi bana çok uygun olduğu için çok seviyorum. Ki ben kaşlarımı artık fırçayla falan şekil vermeye bırakalı çok oldu. Çünkü dağınık kaş dediğimiz şey hiçbir şekilde kolay kolay yola gelmiyor. Kaşlarımı hallettikten sonra hemen aydınlatıcıya geçiyorum. Hemen şöyle bu, pardon, bu Elf'in All Over Color Sticklerinden ee, bilmiyorum rengini şu anda göremiyorum çünkü ben biraz körüm de. Rengi Persimmon, Persimmon diye bir rengi varmış. Sonrasında hemen şöyle parmağıma alıp birazcık rengini şu iki parmağıma dağıtıp şu göz içlerime sürüyorum.
Geçiyorum. Rimel olarak e, Maybelline Türkiye'mizde olmayan ve benim kendisiyle büyük aşk yaşadığım Great Lash serisinden Blast of Lashes Black is Black rengini kullanacağım. Bunlardan bir tanesini Görkem Kahraman'a hediye etmiştim. Hediye etmemin sebebi ise çok sevdiğim bir arkadaşım Amerika'dan bana iki tane getirmiş olmasıydı. Zaten elimde olanlardan bir tanesini ona verdim. Gerçekten mi? Bir dakikalık saygı duruşu istiyorum şu anda. Evet ama biraz kurumuş mu? Yenisini açmak lazım. Gitme yoksa atlarım en yakın. Ve en son olarak bu rimel de artık bitmiş, bunu atalım. Ay. Attım. En son olarak sabahları kör gözümle nereye ruj sürüyorsam hemen bir tane elime geçen renkli baby lipslerden sürüp gitmeye hazır hale geliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.